Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TikTok'ta 6 haneli kod nedir ve bunu ne için kullanabilirim? Buna yanıt vereceğiz. TikTok hesabınızda şifre ile ilgili veya hesabınızın kilitlenmesi ile ilgili bazı sorunlar yaşıyorsanız TikTok'tan bir kod olarak bu sorunlara çözüm bulabilirsiniz. 6 haneli olan bu kod genellikle kullanıcının telefonlarına veya mail adreslerine bir dakika içerisinde gelmektedir. Bunu sizlere aktaralım. Yani 6 haneli kodun anlamı ya işte burada örnek veriyorum şifreyi değiştirecekseniz sizin olduğunuzu doğrulamak için kod gönderecek ya da şifrenizi unuttunuz ya da herhangi bir şey hesap kurtarma yapmanız gerekiyor. Sizlere kod gönderecek. Bu kod da 6 haneli olacak. Ya mail adresini ya da cep telefonu numaranıza gönderilecek olan koddur. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.